Evet, şimdi sevgili izleyenler, Zeytinburnu'nda Erikli Baba dergahındayız, tekkesindeyiz, cemevindeyiz. Dolayısıyla işimiz nedir? Mikrofonu kaptığımız gibi insanlardan bilgi almak. Buraya da geldik cenaze vesilesiyle, hemen yanımızda bir gül yüzlü büyüğümüzle karşılaşınca dedik ki biz bırakmayalım onu. Çünkü buranın eski hallerini de biliyormuş. İstanbul'a da erken gelmiş. O yüzden onları alalım. Şu maskeyi bir şöyle bir alalım. Ha güzel gül yüzlü abicim. Şimdi biz sizi bir tanıyalım. İsminiz nedir efendim?
Kamber Duman.
Kamber Duman. Evet, Kamber amca, nereliyiz? Memleket neresi?
Memleket Erzincan.
Erzincan neresi?
Kemah köylerinden.
Kemal. Süre'ye gelmiştim ben de.
Evet, Süreye.
Sürek, Kemal.
Kemah köylerinden Dereköy, İncedere Köyü.
Der.
Şu anda İncedere Köyü.
İnce dere. İnce dere köyü.
Evet.
Peki. Evet.
1949'da babam bizi İstanbul'a getirdi.
Doğum kaç?
Doğum 1942.
42.
Evet.
Maşallah, maşallah.
Karakolun karşısında bir bina vardı.
Hemen burada yanımızdaki.
Evet, hemen karakolun karşısında bir bina vardı. Şimdi kilise var. Kilise duruyor hale.
Karakolun arkasında mı?
Yok yok, tam karşısında kilise var. Farkında değil misiniz?
Kiliseyi, ay şeyin orada, caminin oradaki mi?
Evet, caminin hemen üst tarafında.
Tamam. Ha, o kilise.
O kilise. O kiliseye bakan binada şimdi 10 metrekare bir odada kaldık.
Ayhan Hocam hoş geldiniz. Nasılsınız?
Eyvallah, eyvallah.
10 metrekare bir odada kaldık. Orası da çamaşırhaneymiş. Ama o çamaşırhanenin üstüne güzel tahta dizdi babam. Bir de yatak koydu, oldu bize kayrola. Orada kaldık. Çocukluğum burada geçti. Burada Acemi kahvesi vardı. Hemen çeşmenin yan tarafında. Bir de bahçesi vardı. Bütün hemşerilerimiz oraya gelirdi. Ben onların içinde büyüdüm. Onun için bana hep diyorlar sen çocukken çok büyük gibi gözüküyordun. <laughs> Demek ki onların tabii tesirinde kalmışım. Büyüklerimin tesirinde kalmışım. Orada yani bekar odalarında kaldım.
Nasıldı o zamanki his? Köyden çıkmış gelmişsiniz. Babanız da olsa, yani bir aileyle gelmiş olsanız bile yine de bir şehir. Gözünüzde nasıl canlandırıyordunuz İstanbul neresi acaba, ne yapacağız, ne edeceğiz ve gelince ne gördünüz?
Vallahi şimdi 4 yaşında, 5 yaşında bir çocuğun idrakı ne olur?
Ancak biz ilkokula gittiğimiz zaman biraz idrak edebildik. O da Mensucat Santral'ın karşısında bir arsa vardı. Biz orada oturduk. Buradan taşındık oraya. Sığamadık buraya. Komşularımız efendim Rumlar, Ermeniler.
Rumlar, Ermeniler.
Evet, komşularımız onlardı.
47'li yıllar, 50'li yıllar.
50. Evet, 50'li yıllar.
50'li yıllar.
Ondan sonra hemşerilerimiz vardı. İşte Şavoğlu Mahmut diyorlardı. Bilmem yani onlar da bizim Erzincanlı. 3 tane Erzincanlı, bir tane Rum, bir tane de valla şimdi unuttum nereli olduğunu da. Yani bir sofa, sofada 5 aile oturuyor. Bir sofada. Bu Erikli Baba'nın yeri de o zaman tekkeydi. Bu yatırdan dolayı tekke diyorlardı. Tekke. Gelirlerdi burada ibadet ederlerdi. Hali tabii böyle değildi. Eski bir binaydı. İçinde kuyu vardı. Etrafında dükkanlar vardı. Burada dükkanlar vardı.
Şu anda kitap satış bölümünün olduğu yerde dükkanlar vardı.
Dükkanlar vardı.
Kişilerin elinde. Onlar
Kişilerin elinde onlar işte kendine göre işler yapıyorlardı. Zaman geçti tabii. Babam burada bir Rum'un yanında çalışıyordu. İyi insanlardı. Biz onlardan çok fayda gördük. Onlardan çok şeyler öğrendik.
usta derler değil mi? Hep Rumlar, Ermeniler her konuda ustadır.
Hepsi usta. Birbirlerine karşı saygılı, terbiyeli. Burada aşağı yukarı 200 tane deri fabrikası vardı.
Deri bölgesiymiş burası. Hep öyle anlatıyorlar.
Evet, burası deri, Kazlıçeşme deri bölgesi. 200 fabrika vardı. 200 fabrikanın hepsine girip çıkmışımdır. Muhasebe işi de yaptığım için öyle bir şey oldu burada. Sonra işte zaman geçti, değişti, zaman değişti daha doğrusu. Babam dedi biz bir köye gidelim. Aldı bizi tekrar köye götürdü. Erzincan'a.
Yani böyle temelli gibi mi?
Gittik.
Hani bir
Yo ama yani tam temelli gibi gittik.
ha.
Tabii bütün eşyalarımızı, şeylerimizi aldık gittik.
Gerekçesi neydi?
Gerekçe şu.
Artık herhalde burada şeyimiz bitti. Yani
Belli bir dönem kaldık burada.
kaldık burada, yaptık.
Bir şeyler yaptık ama aradığını mı bulamadı acaba?
Ben de ilkokula gidiyordum. İlkokula gidiyordum.
Bir şeye mi kızdı ya da aradığını mı bulamadı?
Yok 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 yok. Bir özlem gibi bir şey oldu yani. Yani köy özlemi ya da işte memleket özlemi gibi bir şey oldu. Buradan çıktık gittik. Cebesoy istasyonunda indik. Cebesoy istasyonu. Gece. Trenden indik. Yere yataklar serildi. Yattık. Yattık. İnanır mısınız? Sabaha kadar pireler bizi mahvetti. <laughs> Ya pireler bizi mahvetti.
Allah Allah.
Ama sabah zor ettik. Ondan sonra sabahleyin amcaoğulları geldi. Bizi aldı köye götürdüler. Ama bu uzun bir mesele. Böyle hikaye gibi anlatmak.
Ama bu önemli. Mesela buraya gelip bir daha gidiyor köyde. Köyde ne yaptın? Sen o çocukluk halinde okuyordun, okuldan çıktın.
Şimdi evet ne yapıyordum? Yaz zamanı hemen Haziran ayı, Mayıs'ın sonu doğru yaylaya, dağa çıkardık. Davarla, malla çıkardık. Dağda hoşuma da giderdi. Orada yeşillik, kar, her şey var, çiçekler açılmış. Yani bir hoş olurduk orada. En sonunda da tabii okullar açılmaya yakın beni gönderdiler tekrar İstanbul'a, tek başıma. Trenle geliyorum. İlkokul talebesiyim. Trende bana yiyecek koymuşlar. Yiyeceği rafa koymuşum, trenin rafına. Onu alayım derken cama çıktı, camdan aşağı düştü.
Oh, bir macera.
Tabii ya, macera oldu orada. Kaldım mı ekmeksiz, katıksız? Şimdi var kompartmanda 4-5 kişi var ama tanıdık değiller. Onlara da bir şey diyemiyorum. Onlar da Kars'tan geliyorlar. O şekilde param da yoktu. Param da kalmamıştı. Haydarpaşa'da indik. O şekilde.
İlk
Geldim. Buraya geldim. Bu binanın buraya geldim.
tekrar eski yere geldiniz.
Evet, burada Kirvemiz vardı.
Tanıdığınız ya da akrabanız ya da bil. Evet.
Kirve beni misafir etti.
Okul açılıncaya kadar. Yedirdi, içirdi, yatırdı, ütüledi, temizledi. <laughs> Yani bir şeyim, sezonum öyle geçti. Ondan sonra baktık olmuyor. Bekar odasına taşındık. Burada şey vardı, han vardı. Acem'in hanı.
Acemi Hanı.
Acem'in hanı.
Acemin Hanı, evet.
Acem'in hanı. İranlılar. Aslen İranlılar. İranlı oldukları için Acem'in hanı diyorlar. Acem'in kahvesi. Şu çeşmenin hemen yan tarafında da Acem'in kahvesi vardı. İşte bir bekar odasında kaldık o zaman bir müddet. Okula gittik. Okuldan tekrar geldik. Tatil oldu. Gene köye gittim ben. Köye gidince babam dayanamadı artık. Dedi ki bu böyle olmaz. Bu çocuk böyle zelzebil olur. En iyisi biz hepimiz gene gidelim İstanbul'a. Kalktık geldik tekrar İstanbul'a.
Peki yani o çocukluğun, aile gitti bir daha oraya, sen burada kaldın, çalıştın okumak için belki.
Yok, çalışmadım.
Nasıl çalıştırmadılar, yardımcı oldular.
Çalıştırmadılar. Yok. Evet.
Sonra nasıl oldu?
Babam.
Burada
Burada nasıl oldu? Sonra işte ikinci gelişimizde bu dedim ya, bu ev bize ufak geldi. Taşındık. Mensucat Santral Fabrikası'nın karşısında bir şeye, bir gecekonduya. Gecekonduya taşındık. Oraya yerleştik. Orada işte bir zaman oturduk. Ondan sonra oradan çıktık geldik Zeytinburnu'na. Ama irtibatımız hep Kazlıçeşme.
Kazlıçeşme.
Evet.
Peki Rumlar, Ermeniler var, Erzincan'dan gelmişsiniz, değişik yerlerden gelenler var, İnsanlık görmüşsünüz, kirvelik var, ne bileyim Acem'in Acemi. Şimdi hani bizde de acemilik var ya, kafam oraya gitti ama doğru. Acemler var, bak orada da bir kapı açtınız bize. Yani İranlılar var, 50'li 60'lı yıllar. Yine de insani değerler demek istiyorum. Benim varmak istediğim oradaki her şeye rağmen bir paylaşım var. O zorluklar var. İşçi olanlar var, emekçi olanlar var, köylüler var ama yine de oralarda barınılıyor. İnsanlar bir yerden dağılır gibi sonra da herkes kendine bir iş tutuyor. Fakat nasıl hızlı değişti?
Evet.
Mesela o fabrikalar nereye gitti? O insanlar nereye gitti? O Rumlar nereye gitti?
Onlar
O insanlıklar nereye gitti? Bizim bu Erikli Baba ne oldu?
annem Rumlardan yemek yapmasını öğrendi.
Ya.
Evet, komşumuzda yemek yapmasını öğrendi.
Türkçemizi biraz daha geliştirdik. Yani Anadolu lisanını biraz daha Türkçeleştirdik.
İstanbul'dasın, İstanbul'dayız ya işte.
İstanbul lisanına <laughs> şey yaptık, adapte etmeye çalıştık.
Ha. Uydurduk kendimizi. Evet.
Sonra işte Zeytinburnu'na geldik. Zeytinburnu'nda oturduk. Burada babam burada bir Rum'un yanında çalışıyordu.
Ne iş yapıyordu?
Kimyevi madde bu işte deri fabrikalarına da kullanılan kimyevi maddeleri satıyorlardı.
Evet.
Öyle satıyorlardı. Sonra tabii ben ilkokulu bitirdim. Liseye gittim. Lisede Bakırköy Lisesi'ne gittim.
Önemli. Bakırköy'de önemli bir merkez. Orada da liseye gitmişsiniz.
Evet. Buradan oraya yürüyerek gidiyorduk.
Hmm.
İki otobüs vardı. Birisi halk otobüsü, bir tanesi belediye otobüsü. Halk otobüsü 7,5 kuruştu. Belediye otobüsü 10 kuruştu. Biz 7,5 kuruşa halk otobüsüne binerdik. 2,5 kuruş artırırdık. Onu da kumbaraya atardık. Öyle bir zaman geçirdik. Bu Karma Ortaokul'da mezun olduktan sonra tabii gene Bakırköy Lisesi'ne gittim. Orada tabii okuduk falan derken babamın biraz sıkışıklığı vardı o arada. Baktık aldığı ücret bizi tatmin etmiyor. En sonunda dedim ki baba dedim ben okumayacağım. Ben bir işe girip çalışmam lazım. Yapma oğlum, etme oğlum falan böyle yani yalvarır vaziyette. Yok dedim, ben kararımı verdim, okumayacağım. Beni bir işe sok burada. Burada bir deri fabrikasına girdim. Kısa bir zaman çalıştım deri fabrikasında. Ondan sonra oradan çıktım. Rahatsızlığım oldu. Bir işte adapte olamadım o kokulara falan. Rahatsızlık olunca beni neyse oradan çıkardılar. Dedim beni iyi bir yere sokun.
Evet.
Ben çalışmak istiyorum. Tuttular beni kendi çalıştığı patronun ortağı olan Dimitri Dülgeroğlu diye birisi vardı. Kimyevi madde ithalatı yapıyordu. Yani aynı zamanda muhasebe. Beni ona şey yaptı, rica etti. O da beni yanına aldı.
Peki burada nasıl değişti, dönüştü? Yani buraya biraz dönelim. Burada Alevi kimliği, hani buraya gelen ziyaretler, buradaki insanlar çırağı mı yakıyordu, kurban getiriliyor muydu?
Dönelim. Burada
Hani o hatırladığınız kadarıyla en eskiden söylersek.
şimdi burada Çankırılılar vardı. Çankırılılar. Bizim Anadolular vardı. Elazığlılar vardı. Elazığlıların çoğu hamallık yaparlardı. Bu kamyonları boşaltırlardı, şey yaparlardı. Çankırılar deri fabrikalarında çalışırlardı. Ve onlarla iyi bir ilişkimiz vardı. İnsanlık ilişkisi vardı. Burada birisi memleketine gideceği zaman böyle bir masa, masanın üstü dolardı. Yani kimisi şeker alırdı, kimisi işte içki alırdı, kimisi meyve alırdı. Böyle şeylerle getirir masayı doldururdu. Böyle bir insanlık vardı. Hastası olduğu olanlara da koşarlardı. Hastası olanları ziyaret ederlerdi. Gelenleri yemeğe götürürlerdi lokantaya, yedirirlerdi, içirirlerdi. Hiç ayrımcılık yok. Kardeş gibi geçinirlerdi.
Peki hatırlıyor musunuz hiç kurban geliyor muydu? Hani tekke ya burası.
Buraya yok, buraya kurban gelmiyor.
Mesela çıra yakmaya, dua yapmaya bu türbe olduğu için öyle bir şeyler yoktu.
Yok. Yok yok, öyle bir şey yoktu. Ha, öyle bir şey yoktu ama dua etmeye geliyorlardı.
Yani türbe olduğu için.
Gelip türbe olduğu için burada duasını yapar, çıkar, işine gider, şey yapardı yani.
Peki sonra hızlı olarak neler oldu, neler değişti? Yani bu 30-40 yılda mesela Bektaşiler vardı, Bulgaristan'dan gelenler.
Sonra ne oldu? Gelenler onlar pek kendilerini belli etmezlerdi. Yani Bektaşi olduğunu belli etmezlerdi. Ama burada yaşarlardı. Yani bizim toplulukla beraber yaşarlardı. Onlardan herhangi birisini de tanımış değiliz. Yani Bektaşi olarak tanımış değiliz. Sonraları tanıdık.
Sonra tanıdınız.
Ha.
Peki nasıl oldu? Sonra buranın tekrar ele alınması, sizlerin bu sürece girmesi.
Şimdi nasıl oldu? Sonra tabii ben işe girdim, muhasebeyi öğrendim, efendime söyleyeyim, yazışmayı öğrendim falan o çalıştığım iş yerinde. Öğrendikten sonra iş hayatına atıldım. Bu sefer patronum bana iş teklif etti. İş hayatına atıldım. Fabrikalara, 200 fabrikaya da girer çıkan benim tabii. Hem muhasebesine hem kimya madde ithalatına ben bakıyordum. Bankalarla irtibatım benim vardı. İşte sonra öyle patronum işi bana bıraktı. Ben de o işin sayesinde iş sahibi oldum. Burada deri fabrikası kurdum. Ceylan Deri diye. Orada bir müddet öyle çalıştık derici olarak. Sonra belediye burayı kaldırmaya kalktı. Biz de buradan nereye? Tuzla'ya.
Tuzla deri şeyleri diye hep haberlerde duyuyorduk.
Sanayi.
Burayı kaldırdı, Tuzla'ya attılar.
Evet, Tuzla Deri Sanayi olarak.
He.
Evet, organize deri sanayi olarak kuruldu. Biz de buradan kalktık, organize deri sanayine taşındık. Böylelikle iş hayatımız.
O da yeni bir sayfa açmış oldu memleketten buraya, bir daha oraya, bir Bakırköy'ü, sonra Tuzla'sı, İstanbul'u.
Vallahi hani efendim hani bazıları oturur hayatını yazar ya.
Evet, evet.
Biz de öyle bir hayat yazmaya kalksak bir kitap olur yani.
Tabii anılar, kimler geldi, işçiler.
Anılar tabii.
Aynı sizin buraya geldiğiniz gibi bu sefer Anadolu'dan geldi işçiler.
Köydeki yaşanmış.
Siz işçiydiniz, size işçi oldular değil mi? Bunlar hep yaşamış. Peki sonuç olarak o günleri yaşamışsınız, zorlukları yaşamışsınız, yoklukları yaşamışsınız. Bu Türkiye değişiyor, savruluyor. Bizim Alevi toplumu da çok değişti ve dönüşüyor, farklılaşıyor. Ben işte hep söylüyorum, biraz da yakınıyorum işte eski insanlıklar, Alevilikler kalmadı. Ne oldu şimdi? Ne değişti? Yani o zamanki birlik, beraberlik vardı.
Çok.
Binalar kuruldu, <laughs> cemevleri yapıldı.
Çok değişti.
İnsanlar nereye gitti? İnsanlık nereye gitti?
Valla bu cemevi yapılırken ben çok ümitliydim.
<laughs>
Tamam dedim, Aleviliği şimdi yaşayacağız. Ama umduğum gibi olmadı. Ve burada hiçbir yönetimde de görev almadım. Çünkü benim hayal desteğimiz oldu, emeğimiz oldu, helal hoş olsun.
Ama desteğiniz oldu buraya, emekleriniz oldu.
Gene de desteğimiz var, şeyimiz var. Burada uzaklaşmış değiliz. Ama yani biraz o lafı söylemek istemiyorum.
Evet, yani anlıyorum, hissedebiliyorum.
Onun için
En çok da benim üzüldüğümü sizle paylaşayım. İşte eğitime, okuyana, kültüre, araştırmalara çok da değer veremedik.
veremedik maalesef.
Gençlerimizi yetiştiremedik. Yolumuza o yolla hizmet edemedik.
Maalesef.
İşte belli bir kalıplar içerisinde sürdürdük 30 yıl içerisinde. Peki ne olmasını isterdiniz? Mesela siz okumuşsunuz zorluklar içinde o dönemde, belki daha da çok okuyacaktınız ama hayat koşulları ona el verdi. Ve liseyi o dönemde bitirmek de önemli Bakırköy'de. Şimdi
Ben ne isterdim? Dedelerin tam yani Alevi yolunu yürütmesini isterdim bir. Burada kesilen kurbanların pişirilip halka ikram edilmesini isterdim. İki, gelen canların birbirine ısınmasını isterdim. Sohbetini isterdim. Onlarla kaynaşmayı arzu ederdim. Biraz onlardan baktım şey yaptılar, uzaklaşır gibi oldular.
Öyle olunca da ben biraz kendimde soğukluk buldum. Buranın temelini atan bizim Ali İbiş, evet Ali İbiş. Şimdi buranın temelini atarken Ali İbiş ve biz tabii hem yakın köylüyüz hem de dost. Ali İbiş geldi, Kambercim dedi ya. Dedi ben dedi burayı yapacağım ama dedi. Buraya dedi PKK'lılar geliyor ya dedi. Ne demek ya dedim. PKK'lı gözüyle bakıyor o gelenlere. Olamaz Ali abi dedim ya, o benden biraz yaşça büyük. Olamaz dedim, buraya PKK gelmez. Buraya gelen sırf bu şeyi görmek için gelir. Yani burada cemevi yapılacak niyetiyle gelir zaten. Cemevi olarak adlandırıyordu. Yok dedi ya, öyle değil dedi ya. Peki dedim, yapılmasını ister misin? İsterim. Peki o zaman dedim, gel bir işbirliği yapalım, bu böyle olmaz. Ne yapalım? Sen dedim hiçbir şeye karışmayacaksın. Sen ön ayak olacaksın. Gerisi bize. Biz de ne yapacağız? Biz de hem maddi yönünü şey yapacağız, uygulayacağız. Hem de dedim burayı yapabilmek için destek olacağız. Sen dedim yeter ki bu emeğini boşa harcama. Nasıl olacak bu? Nasıl olacak dedim. Niyetli misin? Niyetliyim dedi. Ben zaten dedi bunun için uğraşıyorum dedi. İyi dedim, o zaman gel dedim. Bizim birkaç tane dostumuz var. Eniştemiz, çevramız falan. Onlar da geldiler. Onlar da yardımcı olmaya çalıştılar. Dedim şimdi burayı yapmaya gayret ediyorsun değil mi? Sen dedim buranın şeyini, harfiyatını yap. Göreceksin bak dedim, burası olacak. Yeter ki sen harfiyatını yaptır dedim. Bir gün ben şeyden geliyorum, Florya tarafından. Buradan geçerken bir baktım <laughs> harfiyat yapılmış. Ha dedim Ali abi bitti iş. Bu iş bitti dedim. Bu başladı. Bu bitecek. Her şey başlayınca biter. Nasıl biter? Şimdi dedim burada senin hakkında ileri geri konuşuyorlar. Bunu Ortadan kaldırmak için ne alacaksak beraber gideceğiz. Nereye gideceğiz? Doğru gideceğiz. Demirciler sitesinde demirimizi alacağız. Çimentomuzu alacağız. Kumumuzu alacağız. Her şeyimizi alacağız. Sen ödemesine hiç şey yapma. Karışma. Gittik demirciler sitesine. O demiri aldık. Çimentoyu aldık, kumu aldık, hepsini aldık. Şeyini yaptık, pazarlığını falan. Parasını ayarladı, şey yaptık, uyuştuk. Şeyini, pazarlığını. Ondan sonra geldik. Şimdi dedik Ali abi ilk önce nereden? Temelden başlıyorsun. Tamam, ne lazım? Çimento lazım, kum lazım, çimento lazım, demir lazım. Gittik demirciye, demircinin parasını ödedik. Kumcunun parasını ödedik. Efendime söyleyeyim, çimentonun parasını ödedik. Hadi dedim, hayırlı uğurlu olsun. Bir gün bir geldik, Ali abim temeli atıyor. O Ankara'daki işlerini de halletmiş. Ondan sonra başladık buranın temelini atmaya. Ama bu bina eski bir binaydı. Tarihi değeri vardı. Onun için pek değdirme, yani yıktırma, kırma, dökme yapmak istemiyorlardı. Şöyle bir öneride bulundular. Dış görünüşü eski görünüşü aldıracak şekilde yapacaksınız.
Restore eder gibi ama tabii değişmiş tabii.
Restore eder gibi. Tabii biraz değişti o.
O kadar bu haliyle geldi.
Nerede? Eski. Ve böylelikle bu iş buraya geldi.
Emeğe geçenlerin emekleri var olsun.
Yani ya, çok şükür.
Sizlerin de emekleri var olsun. Şöyle kısa bir sohbet de olsa geçmişe bir döndük.
Şimdi
İşte bu günlere nasıl geldik diye gençler sorarsa bakın Ali İbişler, Kamber abiler ve daha nice bir sürü daha başka insanlar varsa kimler vardı mesela?
var tabii Mustafa Yurtalan var, Kemal Taş var,
Mustafa Yurtalan, Kemal Taş.
Yusuf var. Yusuf neydi Yusuf? Soyadını unuttum. Yusuf var. Bu Zeytinburnu'nda dericiler var.
İşte biz tabii Taki Coşkun Baba, hani Bektaşilerden dedik ya, o daha sonra <laughs> hani Bektaşileri de katalım, hani birçok insanın katkılarıyla
Bizim arkadaşlarım. Ha. Şimdi Taki Baba'nın yani burada hakikaten emeği oldu. Olmadı değil. İşte onların da neyi vardı? Burada alt katta onlara cemevi olarak verdik. Orada ibadetlerini de devam ettiler.
kendine özgü ibadetleri yaptılar diyelim.
Yaptılar. Evet, yaptılar.
O şekilde geçirelim.
Sonra biraz göze batar gibi oldu. Öyle olunca, evet, öyle olunca Taki babalara dedi ki siz kendinize Bir yer ayarlayın.
Herkesin hizmete hak olsun diyelim.
Onlar da gittiler Çekmece'de bir yer kendilerine ayarladılar.
Evet, işte tabii ki onlar uzun konular ama biz özetle sizlere ve emeği geçenlere çok teşekkür ederim.
Vallahi biz de bu işi yürütenlere teşekkür ediyoruz. Sağ olsunlar. Emeklerine sağlık, kendilerine sağlık. Özgüvenle çalışıyorlar. Biz de işte böyle naçizane. Bunu tabii anlatmak kendini övmek gibi bir şey olduğu için ben şahsen hiç konuşmam. Bacım bilir, dedem bilir, dedem bilir.
Yakaladık bırakma <laughs>
Ben bunları,
Dedem yıllar... Ben de Şiranlıyım, hemşeriyiz. O yüzden dede de bizi de zaten tanıyor.
evet. Ben Kartal'da Şiranlılarla da tanıştım. Onlarla da iş yaptım. Kartal'da arsam vardı. Onlar da kahvecilik yapıyorlardı.
Evet.
Şiranlar.
Yüreğiniz var olsun. Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Sağ olun.
Yani beni <laughs>
Olsun. Bir kayda geçmiş oldu.
konuşturmak istediniz. Ben de bu kadar konuştum.
Olsun. Çok güzel bilgiler verdiniz. Yüreğiniz var olsun. Çok sağ olun.
Burada sağ olasın.
Eyvallah.